Evet, sayın köylülerimiz, değerli üyelerimiz, değerli Hazirun, Midyat Ortaca Derneği Genel Kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2018 yılında kurmuş olduğumuz derneğimizi siz üyelerimizle birlikte bugüne kadar getirdik. Dernek tüzüğünü oluşturarak dernek kuruluşunu gerçekleştirdik. Taziye ve cenaze işlerinde tüm dernek tarafından verilmektedir. Dernek yönetimi kiraları ödemiştir. Faturalar, vergi, stopajı ve temel ihtiyaçları temin etmiş ve parasını ödemiştir. Bundan sonraki amacımız derneğin daha da etkin hale getirmek olacaktır ve bundan sonra ilk işimiz üyelerimizin sayısını artırarak derneğimizi kiradan kurtararak ve derneğe bir mülk olacaktır. 2024-2025 yılına ait tahmini bütçemiz ben size sunayım. 2024 yılı giderleri bir yıllık kira 10 binden 120 bin lira. Bir yıllık stopaj 30 bin lira yıllık.
Yıllık faturalar 8.000, bu 2024'e ait olduğunu söylüyorum. Yıllık fatura 8.000 lira, yıllık toplu mesaj. Bu gönderdiğimiz bilgi sistemi, mesaj, toplu mesajlar var ya, o da parayladır biliyorsunuz, sitemiz vardır. Yıllık 10.000 lira toplu mesaja vermişiz. Yıllık temel ihtiyaçlar 25.000 lira vermişiz. Muhasebeci yıllık 7.000 lira vermişiz. Dernek genel temizlikçi bedeli 7.000 lira. Derneğin temizliği mesela merdivenlerdir, içerisidir, bardaklar mesela 3 ayda bir, 2 ayda bir bir temizlikçi getirip parasını veriyoruz. İşte güzel bir temizlik yapılması için, genel bir temizlik yapılması için yıllık 7.000 lira vermişiz. 2024 yılı için söylüyorum. Bu giderlerimiz 2024 yılı 207 bin lira yapmış. Üyelerden gelen yıllık ayda 182 bin lira. Kalan şimdi para mesela 207 bin lira giderimiz olmuş ama üyelerden gelen 182 bin lira. Kalan açık taziyelerden. Şimdi bazı işte cenazelerde, taziyelerde 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira neyse verenler oluyor ya, onu oradan karşılamışız. 2024 yılı üye sayısı 128 kişi, aidatını veren, aidatını vermeyen de 2024 yılı için 10 kişi de vermemiş. 2024 yılı böyle, 2025 yılı giderleri yıllık kira. Kira 15 bin liradan 180 bin lira yapıyor. Yıllık stopaj 40 bin lira. Yıllık faturalar 13 bin lira. Yıllık toplu mesaj 12 bin lira. Yıllık temel ihtiyaçlar 40 bin lira. Muhasebeci 2025'te 10 bin lira vermişiz. Dernek genel temizlik bedeli 10 bin lira vermişiz. Giderler toplam 305 bin lira para harcanmış. Gelen para 285 bin lira. Yine ne kadar? 20 bin lira açığımız var. O 20 bin lirayı da yine taziyelerden gelen paralardan karşılanmış. Yine 2025 yılı için kayıtlı üye sayımız 128 kişi, aidatını vermeyen 19 kişi. Not, kasamızda şu anda paramız yok. Başa baş gidiyoruz 2026 hariç.
Şimdi 2024-2025'i söyledik. Şimdi 2026 için olması gereken bütçemiz. 15 bin liradan kiramız 20 bin lira yükseltildi. Şimdi burası için bana göre çok da yüksek değil. Mesela bazılarını görüyoruz 20 bin liradan 40 bin lira yapıyor. 30 bin liradan 50 bin lira yapıyor. Bu 15 binden 20 bin lira yapmış, bana göre çok değil. Yani o kadar mesela 20 bin lira ben pazarlık ettim, 30 bin lira dedi, 25 bin liraya düştü. Ben 20 bin liradan fazla vermedim. Bunu da bilginize sunuyorum. Şimdi 2026 için olması gereken bütçemizi söylüyorum. Yıllık kira 20 binden 240 bin lira para yapıyor. Yıllık stopaj 50 bin lira giderimiz olacak. Yıllık faturalar 15 bin lira tahmini. Hani faturalar bunlar hepsi bellidir, araştırabilirsiniz sonradan. Yıllık toplu mesaj bedeli 15 bin lira olacak. Temel ihtiyaçlarımız 50 bin lira olacak. Muhasebeci ücreti yine geçen sene 10 bin liraydı. Bu sefer de 10 bin lira vereceğiz. Temizlik ücreti 10 bin lira olacak. Toplam 2026 için 390 lira, 390 bin lira giderimiz olacak. 127 üye burada demişiz, bir tanesini daha sonradan eklemiş. 127 üyemiz olsa yıllık aidattan 3 bin lira olsa toplam 381 bin lira para yapıyor. Bak, 127 üyemiz olsa 381 bin lira yapıyor ama giderimiz 390 bin lira. Yani yine karşılamıyor. İşte yine ya üyemizi arttıracağız ya da işte taziyelerden gelen paraları oradan karşılayacağız. Yine hani başa baş gidecek. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi temel ihtiyaçlar nedir? Temel ihtiyaçlar hani temizlik malzemesidir, işte peçetedir, işte bilmem paspastır, ne bileyim yani A'dan Z'ye hani bir evde nasıl bir ihtiyaç varsa bunu böyle düşünebilirsiniz. Biz bu ayda bizim yazıcımız bozulmuştu. Geçen Ercan taziyesinde çoğusu biliyor. Yazıcı bozulmuştu. Bir yeni yazıcı aldık 16 bin liraya. Bu 16 bin liraya yeni yazıcı bu seneki paradan düşecek. Bunu da bilmenizi isterim. Şimdi temel ihtiyaçlar nedir? Atıyorum, ayıptır söylemesi, işte meyve suyudur. Böyle bir organizasyonda mesela hani siyasetçiler geliyor, ne bileyim işte bir toplantı oluyor, yine işte pasta alıyoruz, meyve suyu alıyoruz, işte bilmem ne. Bunlar da bu temel ihtiyaçlar içerisindedir.
Yani temel ihtiyaçlar diyoruz ya, işte temel ihtiyaçlar nedir? Bütün derneğinin giderleri, yani ihtiyaçları. Zaten faturalar, kiralar bilmem ne bellidir ama temel ihtiyaçlar bunlardır. Ben size zaten yönetimi sunmuştum. Ona da tekrardan okumama gerek yok. Tekrardan hepiniz buraya zahmet edip geldiğiniz için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beni tekrardan seçtiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ben bundan sonraki süreçte de var gücümle elimden geldiği kadar iyi hizmetler yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar derneği daha etkin bir hale getirmek olacak. Ama sizden de ricam üyelerimizi artırmak. Üyelerimizi artırırsak daha verimli olur. Evet sayın üyelerimiz, değerli köylülerimiz, tekrardan genel kurulumuza geldiğiniz için, zahmet ettiğiniz için ayrıca hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Genel kurulumuz hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Tekrardan sefa getirdiniz. Teşekkür ediyorum.